Dertli bir sahabi görmüş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte. Hayrola demiş, ne bekliyorsun, ne oldu? O da anlatmış. Şöyle dertlerim var, böyle sıkıntılarım var. Anlatmış. Efendimiz buyurmuş ki, ben sana bir dua öğretirim, bunu yaptığın an kurtulursun bunlardan demiş. Ve bu duayı tarif etmiş. Oradaki bir sahabi, ya Resulallah bu duayı ezberlesek mi diye sormuş. Ya ne diyorsunuz demiş, ya ne diyorsunuz? Şimdi bu duayı arkadaşlar okuyoruz. Özellikle dikkat ediyoruz. Allahümme inni abduke ve ibnu abdike ve ibnu emetike nasiyeti biyedike mâzin fiyye hukmuke adlun fiyye kazâuke es'eluke bikulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ev allemtehu ahaden min halkike ev enzeltehu fi kitabike ev ista'tharte bihi fi ilmil gaybi indeke en tec'alel Kur'âne rabi'a kalbi ve nûra sadri ve cilâe huzni ve zehâbe hemmi. Bu dua arkadaşlar denenmiş, test edilmiş, peygamber onaylı duadır. Garantisi peygamber garantisidir. Lakin başın sıkışmadan, yani hasta olmadan aşı olacaksın. Hasta olmadan. Bunu mutfakta okuyacaksın. Abdestli okunur, cünüpken okunur. Böyle bir Kur'an ayeti olmadığı için bu dört duanın da özellikleri ayet olmadıkları için dua niyetiyle 24 saat okuruz. Tuvalette sadece okunmaz, bankada okunmaz, öyle yerlerde okunmaz. Onun dışında her yerde okuruz. Arkadaşlar bu duanın manası da çok enteresan. Özellikle tercümelerini yazmadım. Bazı kardeşlerimiz ne dediğini anlayacağım diye zevkini kaçırıyorlar duanın. Hiçbir salça domates olmaz bir de arkadaşlar. Ama her domates salça olur. Bunun orijinali budur. Peygamberin ağzından çıktığını oku sen. Sen Resulullah'ın dediğini de anlama, zarar yok. Boş ver sen. Onun dediğini de, bu duamızın Türkçesini arkadaşlar kısaca tekrar edeyim. Allah'ım ben senin kulunum, senin kulunun oğluyum, senin kulun olan annenin çocuğuyum. Benim alnımın yazısı senin elindedir. Senin kararın benim için geçerlidir. Ne karar verdiysen o adalettir. Allah'ım kendin için kullandığın ne kadar ismin varsa ya da kullarından birisine öğrettiğin bir isim varsa veya kitabında indirdiğin bir isim varsa veya bizden gizlediğin bir isim varsa o isimlerin hürmetine senden istiyorum ya Rabbi. Ne istiyorum?
Bu basit dertlerle beni meşgul etme. Benim derdimi Kur'an yap. Kur'an kalbimin şifası olsun, dertlerimin devası olsun. Bu Kur'an sayesinde benim dertlerimi kaldır ya Rabbi diye böyle bir dua ediyoruz. Arkadaşlar, bu duanın azameti önünde erimeyecek bir dert yoktur. Bunu adınız, soyadınız gibi bilin. Ama aşı zamanında aşı yap. Yatağa düştün, gripten kıvranıyorsun, boşuna aşı masrafı yapma o zaman. Gerçi Allah'ın izniyle o zaman da faydası olur ama bunu sabah akşam tekrar ediyoruz. Arkadaşlar, dördüncü duamız, bir musibete düşmüş kardeşimizi gördüğümüz zaman, trafik kazası geçirmiş, oğlu hastalanmış, bir Müslüman kardeşimizin derdini gördük. O zaman bu duayı okuyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir derde düşmüş Müslüman kardeşini gördüğünde bu duayı okuyana Allah o derdi vermez buyuruyor. Yani sen trafik kazası gördün, adam arabanın altında kalmış. Eğer Allah'ı denemek için değil, samimi bir şekilde bu duayı okuduysan o kazayı görmezsin sen hayatta. Senin başına o kaza gelmez Allah'ın izniyle. Bu duamız ne? Elhamdülillahillezî afâni mimmebtelâke bih ve faddaleni alâ kesîrin mimmen halaka tafdîlâ. Arkadaşlar, bu duayı da muhakkak ezberleyeceksin. Ya kaza gördük, benim defteri getirin, hocanın notları nerede filan dersen kaza biter o arada. Kardeşler, Allah kimseye zulmetmez. Eğer 15 sene sana çocuk vermediyse senin için hayır odur. Eğer sana çocuk verdi, Nuh'un çocuğundan çektiği gibi sana çocuğundan çektiriyorsa senin için hayır odur. Sana fakirlik verdiyse çalıştığın halde bir türlü para biriktiremiyorsan senin için hayır odur. Allah kimseye zulmetmez. Ne yaptıysa güzeldir, hayırdır. Sen teslim ol, gerisine karışma. Allah'ın kapıları açık girenler için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.